Merhaba sevgili dostum, tost seviyor musun bilmiyorum ama ben severim. Özellikle böyle her sabah olsa her sabah yiyebilirim. Ama sonra bu göbek olarak, kalori olarak, kilo olarak dönüyor. Şimdi mevzu bununla alakalı değil. Bugün sana bahsedeceğim şeyin ismi yanmış tost teorisi. Günlük hayatımızda yaşadığımız birçok aksaklığa farklı bir gözle bakmamızı sağlayacak enteresan bir fikir. Çok basit ama bence faydalı. Şimdi sabah kalktın, böyle acelem var, işe gideceksin. Tost makinesine tostu koydun böyle çeşit çeşit malzemelerle. Tam o sırada tostun olmasını beklerken telefonun çaldı. Ve telefonunla konuşurken önemli de bir mevzu, birkaç dakika uzadı konuşma. Birden tostu unuttuğunu nasıl anlıyorsun? Burnuna gelen yanık kokularıyla beraber gidiyorsun ve hakikaten tost kömür olmuş. Tekrar aynı tostu hazırlamak zorundasın ve birazcık bu işe geç kalmana sebep oluyor. 10 dakika, 15 dakika kadar. Şimdi burada içinden küfrediyorsun, aksaklıklar oldu diyorsun ve ama enteresan bir şey var. Yanmış tost teorisi diyor ki bu tür aksaklıklar belki de bizi çok daha büyük kazalardan koruyabilir. Evet, bunun enteresan bir tarafı var ve şöyle bir şey. Diyelim ki o tostu 15 dakika daha uğraştın ya, evden geç çıkmış oldun. Belki de önemli bir kazadan, belki de önemli bir problemden seni korumuş olabilir. Özellikle hayatımızda bazı aksaklıklar yaşadığımız zaman o aksaklıklara çok kızıyoruz ama o aksaklıkları büyük bir resim içinde düşündüğümüz zaman hayatımıza müthiş katkılar sağladığını belki de fark edeceğiz. Bu bilimsel bir şey değil ama hayatta kontrolümüz dışında olan mevzulara sinirlenmektense, öfkeyle dolmaktansa ki bu gerçekten psikolojimizi olumsuz etkiliyor. Böyle bir bakış açısı hayatla, olaylarla, olan bitenle daha barışık olmamızı sağlayabiliyor. Peki yanmış tost teorisi başka nerelerde geçerli olabilir? Mesela bir ilişkide sen çok devam etmek istiyorsun ama karşı taraf ayrılmak istiyor ya da bir şekilde sen onun aldattığını öğreniyorsun ve gerçekten çok sevmene rağmen ayrılmak zorunda kalıyorsun. İçinden diyorsun ki ya ne güzel bir ilişkimiz vardı, keşke devam etseydi, ama bir de bakıyorsun ki sonra seni aldattığı insanla evleniyor. Onu da aldatıyor. Ona belki fiziksel anlamda, psikolojik anlamda ciddi bir zarar veriyor. O anda sana böyle çok kötüymüş gibi gelen şey aslında hayatının büyük resmini düşündüğümüz zaman inanılmaz katkı sağlayan hayırlı bir olay olmuş olabiliyor. Hiç beklemediğin bir anda işten kovuluyorsun ya da işten ayrılmak durumunda kalıyorsun ve o anda diyorsun ki ne yapacağım ben, işsiz kaldım, mahvoldum, geçinemeyeceğim ki ben bunu pandemi sürecinde yaşamıştım. O anda bir kredi borcunun altına girmişken sonrasında pandemi patladı. Dedim ki mahvolduk, bittik ama pandemi benim adıma her şeyi olumlu anlamda dönüştürdü. O anda belki işini kaybettin diye üzülüyorsun ve bir anda radarların açılıyor. Belki de bir önceki işinden çok daha güçlü, çok daha sana fayda sağlayacak, belki maaşı 2 katı olan bir iş bulabiliyorsun. Önceki işten ayrılmasaydın bunu bulamayacaktın belki de. Arkadaşlarınla tatil planı yapıyorsun ama son dakikada tatil planı belki birisinin bozmasından, belki teknik aksaklıklardan dolayı Bozuluyor ya da sadece sen gidemiyorsun ama tatile gitmiş olsaydın belki arkadaşlıkların bozulacaktı. Belki de görmek istemeyeceğin şeyler görecektin ya da o anda belki bir kaza yaşayacaktın. Sonrasında tatil diye gittiğin şeyle bir sürü stresle geri dönmüş olacaktın. Yani bunun mevzusu şu. Her olan şeyin bir sebebi vardır. Eğer yaşanılan bir olay üzerinde artık kontrol sahibi değilsek onu neden oldu demek yerine muhtemelen bu olması gereken bir şeydi. Ben hayatıma şu anda elimden gelenle beraber gücümün yettiğiyle devam etmek zorundayım. Bakalım bu ne getirecek? Hayır mı getirecek, şer mi getirecek? Biz bunu o anlık öfkeyle, çok sinirle yorumluyoruz ama bu tür olaylar gerçekten sonrasında çok farklı güzel şeylere de sebep olabiliyor. Bunun en güzel mevzusu, başta da söyledim, hayatla barışabilmek, olanlarla barışabilmek. Biz hayatı birazcık böyle narsistik bir bakış açısından yorumluyoruz. Her şey istediğimiz gibi olacak, her şey istediğimiz zamanda olacak ama böyle olaylar bunun bizim kontrolümüz dışında olduğunu gösteriyor. Bunu kabullendiğin zaman daha keyifli, daha huzurlu bir noktada oluyorsun. Bir gün biz işte havalimanına koşturuyoruz. Bakma ben böyle sakin görünüyorum ama hiç öyle birisi değilim. Ve uçağı kaçırdık son dakikasında. Ben çırpınıyorum, Allah'ım kaçırdık. Yanımda bir abimiz vardı. Dedi ki Beyhan demek ki kaçması gerekiyormuş. Yani belki bambaşka mevzulara, güzelliklere sebep olacak. Hakikaten biz o anda beraber o kadar çok fikir ürettik gibi 5-6 saat beraber zaman geçirdik o insanla. Dedim iyi ki o uçağı kaçırmışız. Yani o anda ben çok stres yapmıştım ama sonrasında öfkelenmemin hiçbir anlamı olmadığını, o yaşanılan olumsuz gibi görünen olayın bir hediye olduğunu kendi hayatımda bizzat test etmiş oldum. Sonuç olarak hayatta her zaman karşımıza yanık tostlar çıkabiliyor. Yanık tosta öfkelenmeden önce şöyle bir adım geri çekil, soluklan, belki de olması gereken oldu diye böyle yoluna devam et. Gücün neye yetiyorsa ona odaklanırsan çok daha huzurlu bir insan olacağından emin olabilirsin. Sevgili dostum, bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve bu kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bunlar videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayan önemli teknik etmenler. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.